Sevgili izleyenler, on bir ayın sultanı Ramazan ayındayız. Ramazan ayının huzurunu, bereketini ve neşesini sokaklarda görüyor ve yaşıyoruz. Bizler de Trabzon sokaklarında bugün İslam'ın şartları kaç tanedir ve nelerdir sorusunu soracağız. Bakalım bizleri neler bekliyor efendim. İslam'ın şartı kaçtır?
Beş.
Sayabilir misin? Beştir ha.
Kıraat, rüküsücü, kadeyatı, etteyatı, Allahümme salli Allahümme.
Bismillahirrahmanirrahim. İslam'ın şartı.
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Sen ne, neyi saydın bize?
Ben içindekileri saymış oldum.
Bilmiyorum ki. Ben hoca öğretmedi.
Hoca öğretmedi mi?
Evet.
Kaç tane olabilir İslam'ın şartı?
He? on iki.
Ne abi delikanlıya sor, o daha iyi bilir.
Soracağım.
Ya bak o genç bilir onu, ben bilmiyorum onu.
Bilmiyor musun?
Yok, ben bilmiyorum, o bilir.
İslam'ın şartı kaç?
Hayır. Aa, dayı sor dayı. İslam'ın şartı beştir.
Beş. Sayabilir misin?
Tabii. Yani şimdi bir, kelime-i şehadet gitmek, hacca gitmek, zekat vermek, Namaz kılmak.
Üç.
Tamam saydık işte biz. Kelime-i şehadet gitmek, hacca gitmek, namaz gitmek, oruç tutmak.
Normal literatürde beş olarak söylenir ama bence çoktur.
Kaç tane mesela?
Çok. Doğruluk, dürüstlük, yalan söylememek.
Bunlar uygulanması gerekenler.
Kesinlikle, ama İslam'ın şartı beşe indirgenmiş ama aslında öyle olduğunu düşünmüyorum yani.
Oruç tutmak, zekat vermek, haca gitmek,
Üç.
Namaz kılmak.
Bir tane kaldı. İslam'ın şartı kaçtır?
<laughs>
Beş. Beş. Sayar mısın onları bize?
Çocuklara sor, boş ver. Beni çıkartma, çıkartma, boş ver çocuklara sor.
Çıkartacağım, ünlü yapacağım.
Yok yok, ünlü oldum zaten, çıkarttın beni. Bütün arkadaşlar öyle diyor İstanbul'da.
İslam'ın şartı kaç?
Beş.
Sayabilir misiniz?
Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, kelime-i şehadet getirmek.
Ama çok yanlış yaptın şimdi.
Niye?
La ben dinsiz miyim ben?
Yok, şimdi bilmeyen de çıkıyor. Dinsiz demedik sana. İslam'ın şartı kaçtır?
Beştir.
Sayabilir misin?
Sayarız, niye saymayalım?
Say o zaman.
Hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak.
Üç.
Ee, heyecan yaptık tabii.
Kaçtır?
İslam'ın şartı beş. Beş miydi? Kaf oruçlu kafam.
Say bize.
Kafam karışık ya.
Bir tane abi aklına böyle bekleyelim, bir sıkıntı yok.
Kafam donmuş şu an, kendim bile zorla şey yapıyorum.
Hadi ben de sorarsın ya.
Bir söyle.
Beş.
Beş. Öyle tamam, say bize.
Abi.
Say.
Allah'ın meleklerine, kitaplarına, ahiret.
İslam'ın şartı.
Yok, iman şartı saydım sana.
İslam'ın şartı beş.
Beş.
Yani beş.
Sence?
Beş.
Sayabilir misin bize?
Yok, ben çok ilgilenmiyorum o konularla, sayamayacağım maalesef.
Niye ilgilenmiyorsun?
Çünkü maalesef ki e, toplumumuzun en büyük sorunlarından biri şu anda yeteri kadar okuyup araştırmamak ya da böyle ekran karşısına geldiği zaman böyle heyecan içinde olduğumuz için.
İslam'ın şartı kaçtır?
Beştir.
Say bize.
Hacca etmek, oruç tutmak, zekat vermek, namaz kılmak.
üç, iki, üç, dört.